Yönetici olarak maaş mı kovalıyorsun? Bak bak neler olacak. Şimdi darbe nerede oldu biliyor musun sevgili Doğan Öncel? Sayın Serdar Adalı'nın toplantısı, ben bildiğim kadarıyla Mayıs'tan bu yana e, yönetim toplantısı yapmıyordu galiba. Yanlışım varsa düzelsinler. Bir anda kongreden sonra apar topar yönetim kurulu toplantısı yapma gereği duyuldu.
Bu arada ekrandaki görüntüyü biliyorsun değil mi?
Rezalet.
Şu ekrandaki görüntüde ikinci başkan Sayın Daltaban'ın e, e,
Rezalet. Yani şu kongrenin iptalini Hakan Daltaban seç- şey oylamaya katılıyor.
evet, oylamaya katılıyor.
Oylamaya katılmanın usulleri var, kuralları var.
Yani burada çok büyük bir skandal var.
Büyük bir skandal. Yani şu bile kongrenin iptal edilme sebebidir. Onu da söyleyeyim yani. Yani
Yani genel kurul üyeliği kartını orada bırakıyor. En büyük yanlışlardan birini yapıyor.
evet.
E, sayıyı arttırmak amacıyla hiç olmazsa garanti olsun diye yapılan Sayın Hakan Daltaban'ın aslında yapmaması gereken, oralarda olmaması gereken yerler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Maalesef. Maalesef. Başka bir başka bir açıklama getirmişler falan da onlar e, göreceğiz. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Sevgili Doğan Hoca. Darbe nerede oldu biliyor musun? Futbolda oldu. Sayın Serdal Adalı, futbol benimdir. Futbolu bana bırakın. Nevzat Demir tesislerinde hiçbir yönetici istemiyorum. Transferleri ben yaparım. Teknik adamı ben getiririm diyen Sayın Serdal Adalı toplantıdan sonra ne açıkladı, dikkat ettin mi? Futbolu dedi, futbol komitesi kurduk. Murat Kılıç'la Kaan Kasacı'ya verdi. Bu yani ben tabii darbe derken tırnak içerisinde futbolu e, Sayın Serdal Adalı aldı. Çünkü toplantı esnasında ve öncesinde şunlar söylenmişti. İstifalar var. Bazı yöneticiler istifa edeceği söyleniyordu. Demek ki bir takım konuşmalar yapıldı, ikna edildi. Futbol artık benim gözlemlediğim bu. Yanlışım varsa düzeltsin. Futbol Sayın Serdar Adalı'dan alındı. Murat Kılıç'la Sayın Kasacı'ya verildi. Kaan Kasacı'ya verildi. Ee, yani burada ufak çaplı tırnak içerisinde söylüyorum ben. Hani darbe derken mübalağa yapıyorum orada. Yani şimdi burada e, Sayın Serdar Adalı'nın söylediği sözlerden bir tanesi de neydi Doğan Öncel? Hani diyor ya işte bizim yerimize gelmek istiyorlar mı diyor. Ne diyor orada?
Seçime getirmiş.
Seçimi. Ya Sayın Başkan şu vaziyetten Allah aşkına bir Beşiktaşlı olarak memnun mu?
Bakalım mı? Ne demiş Sayın Serdar Adalı'ya gidelim.
Bakalım. Evet. Buyurun.
E, hafta içinde yapmış olduğu konuşma, maçı da konuşamıyoruz.
Evet.
Çünkü e, o kadar bir şey ki nefes alan bir Beşiktaş vardı. Rafa Silva'sız, Orkun Kökçüsüz bir mücadele vardı. E, bir ara Mert oyuna girebilirdi.
Evet.
Sanki Sergen Hoca ile problemleri olan oyuncuların oynamak zorunda kalabileceği bir maç konumuna geliyordu.
Evet. Evet.
Hele hele Bülent Uslu'nun dediği gibi iki sıfırdan iki birlik bir skor yakalanınca Antalya olası bir golü attığında reaksiyon ne olurdu? Sosyal medya üzerinden Sergen Hoca'ya ya da yönetime nasıl yazardı, yansırdı? Bunu konuşmak lazım ama bakalım Serdal Adalı Sayın Başkan neler söyledi hafta içinde, onun üzerinden konuşmaya devam edelim.
Evet.
İbra masalının aslını anlatacağım. Bu insanlar böyle bir şeye müsaade eder mi? Bir camianın onurunu korumak için yıllardır emek veren insanlar göz göre göre böyle bir yanlışlığa ortak olurlar mı? Bu iddialar Beşiktaş'ın aklına, vicdanına, ortak değerlerine hakarettir. Konu sanırım artık yargıya taşınmış. Bizim yargıda eksik dosyamız bir bu kalmıştı. Bu rezilliği de yaşayalım. Hiç önemli değil. Bizim hiç kimseden, hiçbir şeyden çekincemiz de yok. Beşiktaş'a hizmet edenin alnı ak olur. Biz de alnımız açık bir şekilde bu süreci yürütürüz. Hiç önemli değil. Yaşata yaşata bu rezillikleri tükete, tüketeceksiniz. Beşiktaş'a gücünüz yetmeyecek. Değerli Beşiktaşlılar, iki Kasım tarihli Mali Genel Kurulumuzda salonda yaşananların ne kadar organize olduğunu hepimiz gördük. Ama bu yeni bir şey değil. Amaç Beşiktaş'ı yeniden seçime götürmek, istikrarı bozmak. Beşiktaş'ın ekonomik özgürlüğe kavuşmasını engellemek. Kulübü kendi çıkarlarına muhtaç bırakmak istiyorlar. Bizim geliştirdiğimiz gayrimenkul projelerin de gözleri var. Üzerine her türlü algıyı yaptıkları sermaye artırımı sürecinde Beşiktaş'ımıza kazandırdığımız hisselerin peşindeler. Çok açık söylüyorum. Kim baş, başkan olmak istiyorsa buyursun çıksın. Vizyonunu anlatsın. Ama camiasını karıştırarak, iftirayla, perde arkasından manipülasyonla siyaset yapmasın. Beşiktaş kimsenin kariyer basamağı da değildir. Biz buraya hizmet etmeye geldik. Kavgaya değil. Ben bu görevi benden daha iyi yapacak bir insan çıktığı noktada hak verip görevimi teslim ederim. Sergen hocamızla da ilgili birçok şey söyleniyor. Hocamız da görevinin başındadır. En ufak da bir problemimiz yoktur.
Bunları söyledi Sayın Başkan.
Evet.
İftiralarla siyaset yapanlar, arkadan işler çevirenler çıksınlar ortada, net bir şekilde dursunlar. Kendilerini belli etsinler. Bana da isim verdirmek zorunda bırakmasınlar der gibi bir konuşması var.
Tamam. Şimdi, şimdi bakın. Beşiktaş Başkanı bir şey söylüyorsa bunun altının dolu olması gerekiyor. Şimdi Sayın Başkan diyor ki organize bir iş vardı diyor. Şimdi ben Bülent Uslu olarak, bir basın mensubu olarak, bir yorumcu olarak, bir medya şirketi sahibi olarak o ibra etmeyen üç yüz otuz iki kişi arasında ben de vardım. Onların arasında oturdum. üç yüz, onların derken yani onlar sanki ötekileştirmişliğe çalışıyorlar. Bak bir tarafı sağa böldüler, sola böldüler falan. Biz Beşiktaşlıyız. Genel kurul üyesiyiz. Sayın Başkan'ın yapmış olduğu bugüne kadar söz verip de yapamadığı şeylerden dolayı rahatsız olduğumuz için ibra etmeme hakkımız var mı Sayın Doğan Öncel? Yani oraya
Ondan sonra bak organizasyonu sen yaptın diye sana kalmasın ihale ondan sonra.
ya baba biz çok şeyler gördük, çok şeyler çok, çok şeyler gördük, duyduk da.
Anladın mı ya? Çok organizeymiş gibi gözüken bir şey var ya burada. Aslında şunu söyleyebilirim.
Heh.
Bir organize varsa Hep şu şöyle suçlandı Sayın Başkan.
Evet. Evet.
Bir kere Avrasya Maratonu'nun olduğu güne ardından, doğru hatırlattım mı?
Hı hı hı. Bravo. Çok doğru.
Arkasından derbinin olduğu bir günde böyle bir organizasyonu yapılması büyük bir organizasyondur zaten.
Derbi maçı. Evet, evet. Artı ben Sayın Başkan'a söyleyeyim, bak iddiaları söyleyeyim. İşte derneklere ee, şey işte yemek verildi.
Saat onda baş, onda başlaması gerekenin on birde başlaması gibi.
Otobüs otobüsler kaldırıldı ve yani eğer ortada bir organizasyon varsa bu, eğer iddialar ortaya atılacak çok it, e, Sayın Başkan'ın aleyhinde olur bu. Orada masum Beşiktaşlılar tarafta oturmuşuz orada. Tamam mı? Dinlemişiz. Sonuna kadar dinlemişiz. Sonuna kadar da kalmışız. Kimisi maça gitmiş. Şimdi sevgili Doğan Öncel, bak çok
Ben bir talepte bulundum bu arada kendisinden, cevap bekliyorum şey anlamında, röportaj anlamında.
tamam ama senin söylemiş olduğun isim bana dönmedi. Aramaya yüzü yok. Ben ne demiştim geçen hafta? Ölene kadar Affan Keçeci'nin peşinde olacağım. O bize bu genel kurulun rezilliğini o zat yaşatmıştır. Beşiktaş camiası da onun hakkını verir zaten. Şimdi bak çok uzatmayacağım. Masuaku'yu gönderiyoruz. Hepimiz mutlu olduk değil mi? Yerine çok daha iyi bir sol bek gelecek diye. Masuaku iyi bir oyuncu ama istikrarsız bir oyuncu diyorduk. Sayın Başkan'dan Jurasek atağa geldi. Jurasek'le bize cevap verdi. İşte Al-Musrati'yi gönderdik devre arasında ilk geldiği icraatı. İşte Lemina falan gelecek diye seviniyoruz. Sayın Başkan bize Ricardo şeyi verdi. Gedson gibi Beşiktaş'ın önemli bir oyuncusunu gönderdik. Ee, şimdi geldik.
Rıdvan hamlesiydi, oydu buydu, bir sürü şey söyledi.
Rıd, Rıdvan'ın zaten bugün gördüğünüz golü yedir, kendisi yedirdi sağ olsun.
Evet.
Yani Rıdvan'ı dünyada Beşiktaş'tan başka hiçbir kulüp almazdı. Sayın Başkanımız onu da yaşattı bize. Şimdi geliyorum şeye, Rafa Silva'ya. Sevgili Doğan Öncel. Yahu Rafa Silva gidiyor bak. Ben buradan Beşiktaşlara sesleniyorum. Rafa Silva bağıra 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 gidiyor abi. Rafa Silva'yı da kaybettik. E Sayın Başkan sen geldiğinden beri ya şu geçen seneki kadroya hiç dokunmasaydık Beşiktaş transfer yaptıkça borçlanıyor ve takım geriye gidiyor. Takım zayıflıyor. Nasıl olacak bu iş? Geçen seneki kadroya hiç dokunmasak bu sene herhalde yine Gençler Birliği falan yenerdik ya. Bu kadar kötü takım, bu kadar bak kaleci, kale problemi var mı sevgili Doğan Öncel şu anda Beşiktaş'ın? Ciddi ciddi bir kale problemi.
Tartışılır.
Sağ bek problemin var. Sol bek problemin var. Sol açık problemin var. Forvetin tartışılıyor. E kardeşim yani e, şey ka, kadro kadro derinliğin kadro derinliğin yok.
Zaten teknik adam tartışılıyor, bir de yönetim tartışılıyor. Zaten tartışılmayan bir yer kalmamış.
Her yerin tartışılıyor. Sayın Başkan çıkıyor diyor ki ya organize bir iş var. Sayın Başkanım bak ben bir daha söylüyorum. Çağrıda bulunalım buradan Sayın Başkanımıza. Organize bir iş. Sayın Beşiktaş Başkanı bir şey söylüyorsa arkasında olur. Organize bir iş varsa bunu kim organize etmiş? Bu organizasyonun içinde kimler var? Bu üç yüz otuz iki kişinin içerisinde bir tane, birisi benim ama bu üç yüz otuz iki kişiyi kim yönlendirmiş? Kim organize etmiş? Çıkın açıklayın.